Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber aşure yapacağız. Aşure için gerekli malzemelerimi ben size öncelikle göstereyim arkadaşlar. Şu şekilde yedi yüz elli gram dövme yani buğdayımı dünden ısladım, hazır. bir buçuk su bardağı kuru fasulye, bir buçuk su bardağı nohut, beş yüz gram kayısı, beş yüz gram çekirdeksiz üzüm, iki yüz gram incir, yüz gram kuş üzümü, fındık ve cevizim var. Bir de iki yemek kaşığı pirinç hazırladım arkadaşlar içine koymak için. E, artı dört kilo da tuz, e, şeker aldım. E, şekeri duruma göre hani e, aşureyi pişirince arttırıp ya da azaltacağıma karar vereceğim. Evet, öncelikle tencereme akşamdan ısladığım dövmemi yani buğdayımı ekliyorum arkadaşlar. Üzerine dövmeyi geçecek kadar kaynar su koyuyorum. Evet, tencereme dövmemi koydum, suyunu koydum arkadaşlar. Bu şekilde karıştırarak pişireceğim. Evet, pirincimi de ekliyorum arkadaşlar beraber pişsin diye. Evet, dövmem kaynarken kayısılarımı arkadaşlar güzelce yıkadım. Şimdi bunları küçük eşit parçalara bölerek doğruyorum. Bütün kayısılarımı bu şekilde doğrayacağım. Ama zaman kazanayım diye ben bu arada yapmaya başladım. Kayısılarımı doğruyorum arkadaşlar. Küçük küçük güzelce şöyle. Bu arada dövmem kaynıyor. Bu arada yine vakit kazanmak için arkadaşlar kuru üzümümü güzelce yıkıyorum. Gördüğünüz gibi bu üzümün böyle siyah bir suyu çıkıyor. Bu su gidene kadar güzelce yıkıyorum.
Evet, buğdaylarım güzelce kaynadı. Özleşti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle içi çıktı resmen. Şimdi geri kalan malzemelerimi, yani fasulyemi, nohutumu koyacağım. Bir buçuk su bardağı fasulye, bir buçuk su bardağı nohut koydum. Suyum azaldı. Şimdi tekrardan su kaynatıyorum. Üzerine koyacağım. Evet, yedi sekiz adet karanfilim var arkadaşlar. Karanfili kaynattıktan sonra suyunu aşureme ekleyeceğim. Evet, buğdaylarımın arasına arkadaşlar fasulye ve nohutumu ekledim. Şimdi önceden hazırladığım kayısılarımı ekliyorum. Güzelce yıkadım. Küçük küçük doğradım. Sonra içerisine bir tatlı kaşığı kadar zerdeçal ekliyorum. Zerdeçalı koymamın amacı özellikle e, aşureme hem renk versin hem de sağlık açısından biliyorsunuz zerdeçalın çok önemli bir yeri var bizim için. Zerdeçal ekledim arkadaşlar. Suyum azaldı gördüğünüz gibi. Şimdi kaynar su ekleyeceğim yine. Bir taşım kaynadıktan sonra diğer malzemelerimi ekleyeceğim. Bir taraftan da karanfillerim kaynıyor. Küçük cezvemde. Kaynayınca onu da aşureme ekleyeceğim. Bayağı bir özleşti gördüğünüz gibi. Hı. Evet, karanfillerim kaynadı. Şimdi suyunu aşureme ekliyorum. Aşuremize aroma versin, tat versin diye. Bu arada hiç durmadan karıştıracağız arkadaşlar. Çünkü çok çabuk dibine tutuyor. Ama kıvam aldı gördüğünüz gibi, çok güzel oldu. Evet, sıra şekerime geldi. iki kilo şekerin hepsini ekliyorum. Sonra tadına bakacağım arkadaşlar. Tadına göre şekerini arttıracağım. Güzelce karıştıracağım. Bu arada dikkat ettiyseniz e, incir ve kuş üzümünü eklemedim. Çünkü onu en son ekleyeceğim. Eğer onu eklersem e, aşurenin suyu siyah rengini alıyor. Onu en son ocaktan indirmeden ekleyeceğim. Güzelce onları da yıkadım, hazır. Şu anda.
Önceden yıkadığım üzümlerimi de ekliyorum. Malzemelerim neredeyse tamamlandı. Evet, aşureme tadına baktım arkadaşlar. Şöyle bir kilo daha ekliyorum şekerim. Sonra yine tekrardan tadına bakıp ekleme yapacağım. Şu anda üç kilo koydum tam olarak. İki tane küçük elmam var arkadaşlar, doğradım. İçerisine ekliyorum. Karıştırmaya devam. Evet, aşurem özleşti arkadaşlar. Geri kalan malzemelerini koyuyorum. Şöyle dört yemek kaşığı kadar susamım var. Ekliyorum. Bir de içerisine önceden hazırladığım kuru üzüm, kuş üzümü ve incirimi ekliyorum. beş dakikada bunları da kaynattıktan sonra ocağımın altını kapatacağım. Aşurem servise hazır inşallah. İncirle kuş üzümünü indirmeye yakın özellikle koydum. Çünkü aşurenin rengini siyah yapıyor. Özleşti. Çok güzel kıvamını aldı. Bir beş dakikada bunlarla kaynatıp altını kapatacağım. Evet. Ve son olarak da bir tatlı kaşığı tuzumu ekliyorum arkadaşlar. Bu eskiden beri annelerimizin söylediği, yaptığı şekilde yaptım ben de. Şimdi güzelce karıştırıp artık tenceremin altını kapatacağım. Bir on dakika dinlendirdikten sonra sunuma geçeceğim. Evet arkadaşlar, aşurem hazır. Şimdi sunuma geçiyorum. Kaselerime alıyorum aşuremi. Aşureyi koyarken önce herkesin aşuresini Allah kabul etsin. Evinize bolluk bereket getirsin inşallah. E, o aşureyi yaparken bu arada işte üç İhlas, bir Fatiha, bir de Amene Resulü okudum üstüne. Biraz da üstlerine şöyle tarçın ekleyeceğim. Dilerseniz koyabilirsiniz. Sevmeyenler tarçını koymayabilir arkadaşlar.
Tenceremde ocaktan alayım. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu izlediyseniz abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.